Samsun'un en karanlık gecesi. Gece yarısı saatlerinde Ladik merkezli yedi nokta yedi büyüklüğünde büyük bir deprem meydana geldi. Tam üç dakika süren bu korkunç sarsıntı Türkiye'nin Orta Karadeniz bölgesini derinden sarstı. dört bin on altı kişi hayatını kaybetti, yirmi üç bin yedi yüz seksen beş bina yerle bir oldu. Depremin etkisi yalnızca Ladik'le sınırlı kalmadı. Kastamonu, Çankırı, Çorum, Amasya, Samsun, Tokat, Sinop ve Ordu illeri ağır yıkıma uğradı. Merzifon'da evlerin yüzde on beşi yıkıldı, Ladik'te bütün camiler çöktü, telgraf hatları devre dışı kaldı. Felaketin hemen ardından başlayan yoğun yağmur, kurtarma çalışmalarını daha da zorlaştırdı. O dönem bölgenin nüfusu bugünün yarısından bile azdı. Ancak bugün nüfus iki katından fazla arttı. Daha fazla kentleşme, daha çok bina ve daha yoğun yerleşim benzer büyüklükte bir depremde on bini aşkın can kaybı yaşanabileceği anlamına geliyor. Peki Samsun ve çevresi bu felakete ne kadar hazır? seksen yılı aşkın süredir aynı fay hattı sessiz. Ancak faylar unutmaz. Olası bir tekrarda sonuçlar geçmiştekinden çok daha yıkıcı olabilir.